Bir Tat Bir Manisa'dan herkese merhaba. Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde Tilkiköy'deyiz. Neden buradayız? Sizi bir et ustasıyla tanıştıracağız, Emre Şanlı. Etin tüm inceliklerini Emre Şanlı'dan öğreneceğiz. Emre Bey bize bugün tereyağlı lokum bonfile yapacak. Merhaba sevgili izleyiciler, tekrar az önce de bahsettiğim gibi Emre Şanlı Bey'in yanındayız. Kendisi bir et uzmanı. Bize etle ilgili tüm incelikleri anlatacak ama bizi böyle bir güzel kahvaltıyla karşıladı. Beni ve ekip arkadaşlarımı çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok güzel bir ortamdayız. Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde Tilkiköy'deyiz. Doğayla iç içe bir yerdeyiz. Çok hoş. Burayı Emre Bey'le size anlatacağız ama ondan önce Emre Bey sizi bir tanıyalım. Bu işe nasıl başladınız?
Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz işletmemize.
Hoş bulduk. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
2009 yılında bizim serüvenimiz başladı aslında.
Evet.
Lise hayatım biter bitmez köyümde, aslen bu köylüyüm.
Hı hı.
Bu köyümde bulunan bu 300 ağaçlık bir mesire alanıydı. Burayı halka kazandırmak için 25 yıldır atıl durumdaydı. Köyümüzün muhtarından burasının neden bir el atılmasın, neden bir şeyler yapmayalım diye düşündüğümde sağ olsun bir kapı açıldı bana. O zaman büyük şehir falan değildik.
Büyükşehir olmadan önce.
Büyük şehir olmadan önce anne babamın bile haberi yokken buraya ben talip oldum.
Hı hı.
Cenab-ı Allah nasip etti. Esnaf kefaletten ilk 6000 TL ile başladığım bu serüvende bugün 11 yılı doldurmuş bulunuyoruz.
Evet.
Biz buraya butik bir aile işletmesi olarak başladık. Bu yolculuğumuz bizim Serpme Köy Kahvaltısı adı altında başladı.
Önce öyle başladı.
Önce öyle başladı. Daha sonra son 5 yıldır profesyonel anlamda yani et, insanların kaliteli et yemesini sağlamak amacıyla biraz sonra da bu konuya bahsedeceğim. Bu Ar-Ge'leri nasıl yaptım, bu konuya nasıl verdim, Manisalılarla bunu nasıl buluşturduk?
Evet.
Bunları sizlerin sayesinde Manisalılara anlatmış olacağım.
Manisalıları Steakhouse konseptiyle tanıştıran sensin herhalde, öyle mi?
Evet, benim Manisa'ya ilk bu konsepti biz İstanbul'la yani Ar-Ge'lerim sonucunda oldu. 2013 yılında sevgili Nusret Gökçe ile tanıştım ben.
Hı hı.
Türkiye'de bu işin dünyada idolü olan bir insanla tanıştım ben.
Nusret'le. Evet.
2013 yılından beri ben o bağlantıyı hiç koparmadım bu insanla.
Hı hı.
O zaman da o buralara gelmemişti. Sağ olsun 7 yıldır onun desteği sayesinde ben de bunları Manisalılara empoze etmeye çalıştım.
Evet.
Onun haricinde onunla tanışmam üniversite hayatıma dayanıyor. 2 yıl Balıkesir Üniversitesi Turizm İşletmeciliği okudum, yerinde öğretim.
Hı hı.
Ondan sonra Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde 2 yıl turizm okudum. Daha sonra da 2 yıl yüksek lisans eğitimimi Yaşar Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra buraya daha çok ağırlık vermeye başladım.
Bu çok güzel. Tabii ki bu işine uygun olarak da kendini geliştirmen de çok önemli bir faktör.
Tabii. Tabii. Her zaman kendimi yetersiz bulduğum için sürekli, yani bizim sektörde yenilenmeye açık biliyorsunuz.
Hı hı.
Sürekli hep değişmeliyiz.
Değişen bir sektör, doğru.
Hep yatırım gerektiren bir şey, hep yenilik gerektiren bir şey. Çünkü neden? İnsanlar bunu hak ediyor yani. Artık insanlar evinden çıktığı zaman nerede nasıl daha iyi yiyebilirim anlayışıyla. Yani hele ki şu pandemi sürecinde zorlu bir süreçte geçiyor insanlar.
Döneminde.
Artık eve paket servis yaparken, isterken her şeyiyle insanlar dikkat eder oldu artık yani. Artık.
Evet, onu da soracağım ben sana biraz sonra ama ondan önce burada görüyorum çok doğal bir ortam. Hani insanların burada kendini rahat hissetmesi, gönüllerince burada vakit geçirebilmeleri için birçok konseptim var. Çocuk oyun parkı var. Hafta sonları da bazı etkinlikler yapıyorsun sanırım. Buraya bir aile olarak geldiklerinde neyle karşılaşırlar?
Aynen öyle. Pazar günleri özellikle cumartesi pazar günleri, yani cumartesi pazar demek Manisalı ve insanımız için biliyorsunuz kahvaltı demek.
Hı hı. Tüm insanlar için tabii.
Yani cumartesi pazar demek, tatil günleri demek, çocuk demek.
Kahvaltı. Hı hı.
İnsanlar evden çıktığı zaman çocuğum nerede rahat edebilir düşüncesiyle yola çıkıyorlar. Biz bunun için ne yapıyoruz? Pazar günleri palyaço hizmetimiz var.
Hı hı.
Çocuk oyun parkımız var. Trambolin hizmetimiz var.
Onun haricinde küçük minik hayvanat bahçemiz var. Tavuklar, horozlar, her şeyle 300 tane çam ağacının altında doğayla iç içe insanları buluşturuyoruz.
Evet.
Yani sabah 10'da sabah kahvaltıya gelen bir insan öğlen 2'ye 3'e kadar buradan ayrılamıyor.
Burada vakit geçirebiliyor tabii.
Yani amacımız sadece kahvaltı değil. Burada insanların buradan mutlu ayrılmasını sağlamak. Bizim en büyük amacımız, gayemiz budur yani.
Hı hı.
Yani biraz da kahvaltımızdan bahsetmek isterim.
Ha, neler var menülerde onları da soracağım. Kahvaltıda neler sunuyorsunuz?
Hakiki köy kahvaltısı adı altında bizim anlayışımız reçellerimizin hepsi kendimize aittir. Bal yine köyümüzden sağlanmaktadır. Biberli lor, salça hepsi annemin elinden geçmektedir.
Hepsi doğal ürünler köyden.
Yani en başında dediğim gibi butik aile işletmesiyiz ama bunun hepsini ben tabii ki hepsi organik ve anneme borçluyum.
Oo, çok güzel. Hı hı. Organik tamamıyla.
Biz birlikteyiz yani. Biz bu yola birlikte çıktık.
Hı hı.
Sarmalarına kadar hepsi el emeği göz nuru yani.
Hepsi anne. Anne yemeği yani bunlar. Hepsi çok güzel dediğin gibi.
Aynen öyle, aynen öyle. Perde arkasında yani her başarılı bir erkeğin kadın var.
Tabii. Zaten görüyorum da biraz sonra tadarız da hep beraber ailede.
Yani pişilere kadar hepsi tavada. Taze yağda olur mesela. Fritözde başka yerde gittiğiniz gibi yanık yağda fritözde asla öyle bir şey yok.
Yok, evet. Yani belli de oluyor, çok organik görünüyorlar.
Kesinlikle.
Manisa'nın doğası da buna çok müsait. Manisa'nın toprağında yetişmeyen yok.
Aynen öyle.
Çok bereketli.
Manisa küçük yer. Herkes neyin nerede olduğunu biliyor artık. Yani insanlar bilinçlendi artık.
Hı hı.
Yeme içme konusunda özellikle.
Evet, çok değişti bu sektör ve çoğaldı.
Yani
Yani hani çeşitler de çoğaldı. Hani yurt dışıyla empoze oldu bazı şeyler ama Türk geleneklerini de bazı yerlerde sürdürmek güzel oluyor.
tabii ki. Tabii ki. Yani insanlar zeytinyağını açıp döktüğünde zeytinyağının kokusundan, tabii kokusundan da anlar.
Senin gibi. Zeytinyağı da sizin kendi imalatınız tabii.
Şimdi yaş üzümlerimiz bitti mesela.
Tabii. Tamamen organik.
Tabii bağımızdan biz yaş üzüm koyuyoruz mesela.
Hı hı, kahvaltı.
Annemin ruh hali, reçeller neyi gerektiriyorsa, mevsim neyi gerektiriyorsa o reçeller yapıyoruz.
Hepsi annenin yaptığı reçeller.
Tabii karpuz kabuğu, tabii mesela karpuz kabuğu reçeli Manisa'da hiçbir yerde yoktur.
Tabii diğer yerlerde hazır reçeller koyabiliyorlar tabii.
Kabak reçeli. Odun ateşinde yapıyoruz mesela.
Evet.
Yani insanlar
Çok güzel. Bir gün annenizle de bir program çekerim.
hay hay beklerim.
Onunla beraber yaparız bunu.
Tabii ki beklerim.
Şimdi bunu duyduğum iyi <laughs> oldu benim.
Tabii o mutfakta ben sahada yani bir ekibiz yani biz iki kişilik dev kadro diyebilirim yani.
Anneyle de bir şeyler yaparız. Süper. Evet. Doğru. Bir aile işletmesi zaten.
Evet.
Bir aile işletmesi olduğu için de aile ortamına çok müsait.
Aynen öyle. Aynen efendim.
Peki sana dönelim tekrar. Aldığın ödüller var sanırım.
Evet.
Onlardan bahsedelim bu yıllar içinde.
Aynen. Manisa genelinde Esnaf Odaları Birliği'nin öngördüğü sağ olsunlar yılın genç girişimcisi ödülüne layık görüldüm.
Hı hı.
2012 yılında. Daha sonra yöremizin meşhur bir tatlısını sunduk biz İzmir Fuarı'nda.
Hı hı.
1. Ege Mutfak Zirvesi'nde. Orada Sheraton Oteli ve Hilton Oteli'nin baş aşçılarının bulunduğu şeflerimizin elinden üçüncülük ödülünü aldık biz bu tatlıya.
Hı hı. Hı hı.
Onun da patenti bize aittir. Ondan da bahsedeyim ben. Bu köyümüze kadar gelmişsiniz.
Evet. Süt böreği miydi?
Süt böreği, süt böreği efendim.
Evet. Nasıl?
Tilki Süleymaniye halkı daha çok Selanik göçmenlerinin buraya göç ettiği muhacirlerin bir tatlısıdır bu.
Hı hı. Bulunduğu bir yer. Evet.
Genelde Hıdrellez'de 6 Mayıs'ta Burada bu mesire alanında herkes köyden yaptığını getirdiği ikramlarıyla birbirlerine mesireler.
Hı hı. Böyle bir toplanırsınız.
Ama bu tatlı genel olarak Hıdrellez'de yapılır.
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 Hıdrellez tatlısı gibi. Evet. Çok hoş.
Hıdrellez tatlısı gibi çok hoştur. Laz böreğini andırır ama içeriği biraz farklıdır.
Evet.
Yani
Laz böreğinin içinde muhallebi var.
hı.
Üstü baklava gibi.
Bunda da şerbetli, bu da çok hafiftir.
Şerbetli. Bu da şerbetli mi? Bir gün onu yapalım.
Bir dahakine, bir dahaki gelmeniz için bir sebep olsun.
<laughs> Tamam olur. Bir dahaki <laughs> sen bilerek yapmadın herhalde bana bu sefer onu ki bir daha geleyim diye.
Her şeyi bir anda sunmak istemedim.
İyi bakalım.
Tabii her şeyi bir anda sunmak istemedim.
Hı hı.
Onun haricinde yolculuğumuz hep böyle başladı. Yani şükürler olsun. Çok iyi yerdeyiz şu anda.
Hı hı.
Yani hep Manisalılar dilden dile reklam. Yani radyo, televizyon, basında bir yere kadar ama en büyük reklamın dilden dile olduğuna ben inanıyorum.
Tabii senin reklamın menülerin ve halka yaptığın hizmet.
Tabii menülerim.
En güzel reklam odur.
Aynen öyle. Yani bir şey, bir ürün güzelse, şimdi biz ne kadar uzaktayız? 14 kilometre.
Hı hı.
Siz 14 kilometre yol geliyorsunuz buraya.
Manisa'ya 14 kilometre. Ama çok hoş.
Yani buraya gelmek için bir sebebi olmalı insanların. Yani biz nasıl İzmir'de bir yer duyuyoruz, gidiyoruz yeme içmeye kilometre.
Gidiyoruz. Tabii İzmir'den de şehir dışından da gelenler oluyordur tabii ki buraya.
Son bir yıldır yani en büyük başarım 17 ilçe dahil, Salihli, Turgutlu, Akhisar, Soma dahil müşteri portföyüm çok arttı.
Hı hı.
İzmir ve Menemen çevresi şu anda.
Tabii.
Yani özellikle sosyal medya reklamlarımdan dolayı. Bunun farkındayız yani biz. O insanlar. Çünkü biz neden? Biz burada doğru bir şey yaptığımıza inanıyoruz. Biz yaptığımız işinde, fiyatlarında, her şeyle arkasındayız yani.
Yani evet.
Niye bu insanlar buraya gelmesin o zaman?
Tabii insanlar memnun kaldıkça bu senin için hoş bir şey.
Mutfağımız açık mutfak. Pandemiden sonra açık mutfak yaptık.
Herkesin önünde. Hı hı.
Kapı bile yok. İnsanlar nerede, neyin, nasıl çıktığını görsünler istiyoruz artık.
Görsün diye tabii.
Yani ben bir turizm işletme mezunu olarak bu sektöre hayatımı, gönlümüzü verdik.
Adadım diyorsun. Peki etle ilgili hangi menülerin var?
Et
Etten bahsedelim biraz.
işinde tabii kahvaltının üstüne size güzel tereyağlı spesiyelimiz dana bonfile lokumumuzu size sunacağım.
Sonra et yemeğimizi yapacağız. Ne yapacaktık? Tereyağlı onu yapacağız. Seninle biraz sonra onu da izleyicilerimize anlatacağız.
Tabii seyircilerimize bu şekilde devam edeceğiz programımıza.
Evet.
Et tereyağlı lokumla başladık dana bonfileden. Etlerimizi özellikle 21 ve 45 gün aralığında özel dry age dolabımız var.
Hı hı.
Özel yapım dry age dolabımızda o etlerimizi biz hayvanı kestikten sonra 3-4 hafta en az bekletiyoruz. Himalaya tuzları sayesinde et bir aroma kazanıyor.
Hı hı.
Suyunu çekiyor, fire veriyor ve aroma kazanıyor. Siz o eti yedikten sonra, dışını çürümüş olarak gördüğünüz o eti yedikten sonra yani hayatınızın en yumuşak etiyle karşılaşabilirsiniz.
Onları göreceğiz.
Birazdan onu göreceksiniz.
Onlar sürpriz olsun. Onlardan et yemeğini yaparken bahsederiz.
Hay hay.
O zaman ne yapalım? İzleyicilerimizi daha fazla bekletmeyelim.
Bekletmeden et sunumuna geçelim.
<laughs> Et sunumuna geçelim. Ekip arkadaşlarım da kahvaltılarını yapsınlar hep beraber.
Sabırsızlanıyor.
Sabahın çok erken saatinde geldik buraya. Bu güzel havayı kaçırmayalım istedik.
Elinize sağlık. Harikulade.
Güne güzel başlayalım istedik. Bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra lokumumuzu yapacağız.
Et faslında görüşelim. Hay hay efendim.
Tamam.
Emreciğim şimdi ne yapacağız?
Evet, sırada Manisalılarla ilk defa tanıştırdığımız, Manisa'ya ilk kazandırdığımız spesiyelimiz tereyağlı dana lokumumuz.
Hı hı. Evet.
Lokum stekimiz var. Hazırsanız başlayalım.
Neresi bu dananın? Onu da bir söyleyelim izleyicilerime.
Dananın sırt kısmı, bonfile kısmı en yumuşak, en özel ürünüdür.
Evet.
Biz bunu özel dolabımızda dediğim gibi bekletiyorum.
Hı hı.
Ve en yumuşak hale geliyor. Dişinizle değil, damağınızla yemenizi sağlıyor.
İyi hadi bakalım ama yaparken anlatacaksın bize.
Hazırsanız başlayalım. Tabii ki.
Tamam.
Birlikte yapabiliriz.
Tereyağı mı? Yok ben almayayım. <laughs> Yanmak istemiyorum.
Tereyağı ve et suyu karışımı.
Evet. Tuz attın tereyağına.
Evet abla. Abla biraz geriye.
Hı hı.
Geriye. Oh. Tabii işin görsel kısmı da önemli bizim için.
Gelebilir miyim artık?
Tabii ki işin görsel kısmı.
<laughs> Tereyağıyla et suyu koydun tavaya.
Tabii tabii.
Tamam.
Özel fırında beklettiğimiz özel tabaklarımızda müşterimizin böyle önünde mümkün oldukça pişirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Bunu da yanlarında yapıyorsun değil mi pişirirken?
Tabii ki, tabii ki mümkün oldukça tabii %80.
Masanın yanına gelip mümkün oldukça öyle yapıyorsun.
Tabii evde denemeyin sakın. Perde, duvar, mutfak.
Evde denemeyin. Yazacağım ben onu zaten.
<laughs>
Evde tavada yapın. Yakmadan.
Evet. Önemli olan doğru ürünü bulmak. Hani pişirmek de bir yere kadar ama doğru ürünü bulmazsanız hiç yapmanın bir anlamı yok.
Evet. Evet.
Pişti bile görüyorsunuz.
Hemen. Hani et çok geç pişiyor diye aslında dertleniyoruz ama öyle bir şey değil.
Asla, asla dana eti serttir.
Önemli olan yerini bulmak, onun bir pişirme yöntemini bilmek.
Tabii. Tabii.
Baharat koyuyor musun?
Tabii.
Tereyağı koyduk, et suyu koyduk.
Tereyağı, et suyu ve özel kaya tuzumuzla birlikte.
Tuz koydun. Hı hı.
Dağ kekiğimiz, özel Yunt Dağı'ndan topladığımız dağ kekiklerimiz biraz serpiyoruz.
Evet, tabii her şey doğal. Dalından.
Tabii taze çekilmiş karabiber.
Hı hı.
Biraz daha tuz.
Kaya tuzu yine.
Özel bir tuzdur.
Hı hı.
Kimyon.
Malzemeniz güzel olduğu zaman, doğal olduğu zaman ete de tadını verir.
Tabii. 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 Biraz pul biber.
Evet.
Bergama tulumu rendeliyoruz. Bergama tulum peyniri çok güzel bir aroma veriyor etimize.
Tulum peyniri. Evet.
Bu tamamen biraz Manisalı'ya göre harmanladığım bir şey bu.
Hı.
Yani diğerlerine göre.
Senin spesiyelin bu değil mi?
Tabii biraz roka. Bir kendi yorumumuzu katıyoruz biz.
Hı hı.
Her şeye yakışan kırmızı biberimiz.
Yine bunların zaten mevsimi şu an, her şey mevsiminde yeniyor.
Tabii. Görüyorsunuz yemeğimiz pişti bile.
Hı hı.
Ağzınıza layık. Afiyetler olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz Emreciğim. Şimdi biraz sonra tadacağız tabii.
Manisa'da bu lezzeti başka hiçbir yerde yiyemezsiniz. Yani bu konuda mütevazı olamayacağım.
Evet. Mezelerin de var galiba Emre.
Tabii. Mesela siz bunu yemeye geldiniz.
Hı hı.
Yani bir porsiyon lokum söylediniz.
Geliyorsun bunu yanında yapıyorsun müşterinin.
Tabii. Salata ve mezeler, salata ve mezelerimiz bütün ürünlerimizin yanında sınırsız ikram.
Hı hı.
Yani bu da Manisa'da bir ilktir yani.
Evet, çok güzel. Hı hı. Hepsi gene doğal, kendi annenle senin yaptığınız ürünler.
Her şey, her şey. Kuru domates salatamız, atomumuz, havuç tartarımız, gömmeyi bile elimizle pişiriyoruz yani.
Hepsi sizin bahçeden bunların, biliyorum, evet.
Gömmeyi bile hazır almıyoruz yani.
Hı hı.
Daha ne olsun?
Çok teşekkür ederiz Emre'cim.
Afiyetler olsun. Manisalılara layık.
Bizi böyle güzel bir ortamda ağırladın. İzleyicilerimizle buluşturduk seni. Çok teşekkürler.
Ne demek? Şeref verdiniz.
Var mı söyleyeceğim bir şey son olarak izleyicilerimize?
Tekrar tekrar bekleriz. Bütün Manisalıları biz buraya davet ediyoruz. Burası sizin yeriniz. Yani biz bir uçsu açtık alanda. Bütün Manisalıları burada ağırlamaktan şeref duyarız yani. Biz aile işletmesi olarak bizi tanımayan, bilmeyen varsa hala, yani bu öncelikle bizim ayıbımız. Yani sürekli kendimizi tanıtmak için, yenilemek için hep var gücümüzle çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Emre'cim sana.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol.